<laughs>
Beni 18 10
Beni burada az önce erkek olursanız değil mi demedim mi ben?
Ya tamam. Lilo'yu da çek, Lilo'yu da, o da orada.
Evet, siz bilmiyorum bilecek misiniz onu ama hatırlayacak mısınız? Odaklayamadık ama ha. Bu da Lilo'muz.
Bebeğimiz şu anda.
Şu anda 7,5 yaşında bir bebeğimiz var.
Evet. Muhtemelen göreceksiniz, tanışacaksınız.
Göreceksiniz ama hatırlar mısınız? Ondan çok emin değilim.
Allah uzun ömür versin. Sadece bir şey kaybetmiyorsunuz aslında. Size yakın birini kaybediyorsunuz. Size çok yakın ve özel birini kaybediyorsunuz. İnsan içinde bir acı hissediyor, kararını sorguluyor ve daha ne iyi yapabilirim diyor tam olarak. Ama elinden çok bir şey gelmeyeceğini de biliyor aslında. İster istemez biraz bu acıdan kaçmaya çalışıyor ki geçmişte kaçmayı çok tercih eden biri olarak buna çok yatkın biriydim ama bir noktaya kadar. İnsanlar çoğunlukla hayatınızdan bir hayvan çıktığında bunu tiyatral bir dikkat çekme aracı olarak konumlandırabiliyormuş. Bir süredir bununla ilgili çok fazla şey dinliyorum, izliyorum. Çünkü kendimi hazırlamaya çalışıyordum aslında bugünlere. Bizi mutlu ettikleri her an aslında yanımıza kâr kalıyor. Gidişlerinin ardından yas tutmak biraz şov olarak kodlanıyor. Çok üzücü. Aslında sosyal medyada izlediğimiz milyonlarca tatlı videoyu düşünürsek, kediler, köpekler, penguenler, maymunlar, kuşlar, baykuşlar. Aslında biraz böyle düşünülmesi biraz üzücü, bize onca mutluluk veren güzellikler olmalarına rağmen. Herkesin acısının kendi içerisinde bambaşka bir dünya olarak var olabileceğini unutmamayı hatırlatıyor aslında biraz bize bu. Bizimle birlikte hayatını paylaşan bu güzellikler için başka bir tespit daha var. İlişkilerimizin ne kadar farklı olduğuna yönelik bir tespit bu. İnsanlar gibi bizi yargılamıyorlar. Gerçi Lilo'nun tüm dünyayı <laughs> yargıladığına oldukça eminim ve bakışları bunu tanımlayabilir. Fakat birbirimize olan o bakışlarımızda, o her tırmıkta, o her patisini çeneme koyuşunda ben bildim ki birbirimize olan sevgimizin ne kadar gerçek ve böyle olacağını. Lilo benim içimde kabuk bağlayamayan yaralara kabuk oldu. Ben kedilere dokunamam diyenler için bir ilk, kedilere bakamam diyenler için başka bir ilk. Bu koca tüylü prenses yeri geldi sen gerçek misin dedi bana. Yeri geldi bence bu işin peşini bırak Aslı ya <laughs> dedi. İsterseniz bu kız delirmiş diyebilirsiniz ama açıkçası pek umurumda değil.
Her zor günde işten, okuldan eve geldiğimde kafasına kondurduğum bir öpücük, beni karşıladığı o kuyruk dansları ve bin bir çeşitle çıkardığı mırıltısı bunun en büyük kanıtıydı bana. Ve her türlü kötülüğü sırtlanıp attı üzerimden bunca zaman. O stresi, o acıyı, o gözyaşlarının yeri geldi. Yeri geldi o gözyaşlarını döktüğümde patisini suratıma koydu. Yeri geldi uyuyamadığım geceler üstüme yatıp uyumama yardımcı oldu. Her zaman hissetti ve o hissi her zaman çok başkaydı. Takip edenler biliyor. Kendimi Ekim ayından beri bugünlere hazırlamaya çalışıyorum. Çünkü biliyorum sadece Lilom ölmedi. Aramızdaki bağı çok tarif edemiyorum ama benim ruhumdan sanki bir parça koptu. Bir yandan ruh eşimin arkasından yasını tutuyorum aslında. Yani sayı ile yazınca çok kolay gibi geliyor ama tam 16 yıl geçirdik birlikte. Yani benim ömrümün yarısı. Hep derdim Lilom sana çiçekler gibi bakacağım diye. Baktım. Elimden geleni yaptım. Keşke daha uzun günler geçirebilseydik diye düşünüyorum ama hep çok güzel günler geçirdiğimizi zaten biliyorum. Giderken de gözlerinde gördüm onu. Ve geçirdiğimiz her gün için uzaktan yakından, dünyanın bir ucunda ya da yanı başımdayken hep ona teşekkür ettim. Hep iyi ki varsın dedim. Lilo'mun benim için kıymeti sadece evimizin bir bireyi olması da değildi. Benim karşıdan o prenses gibi görünen ama pek de prenses olmayan hayatımın bazı yansıtmadığım gerçekleri var. Büyüme benim için sadece ergenlik sancısı değildi. Manevi, maddi, psikolojik olarak çok kolay olmadı büyümek benim adıma. Fakat bu gözlere bir kulak bulamadığım zaman dertlerimi, hayallerimi, hedeflerimi hep anlattım ve bildim ki hep dinledi. Hatta bugün annem de söyledi. Kediler, köpekler, böyle yol arkadaşlarına hep hayallerini anlat ki hep seni gözlerine bakıp desteklesin ve seni cesaretlendirsin diye. Ben onu gerçekten 16 yıl boyunca yaşadım. Benim için o çok aradığım el, bulamadığım el hep Lilo oldu. Ne söylersem söyleyeyim bana patisini bir şekilde uzatan hep Lilo oldu. Teyzem öldükten sonra hayatımıza çok büyük bir neşe getirdi Lilo. Hatta ona benzediği yönleri bile olduğunu düşünürüm. Etrafımda böyle sanki dolaşıp elini üstümden hiç çekmemiş gibi hissettirirdi. Üstünü erken kaybettik ama sanki Lilo hep etrafımda böyle onunla birlikte birleşip böyle elini hep üstümde tutuyormuş gibi hissettirdi bana. Melankolik, yer yer yargılayıcı bakışlarıyla böyle beni strese değil daha çok karşındakini <laughs> strese sokup Bana bakıp beni aradığım yola sokardı hep. İstifalarımı, sınıfta kalışlarımı, imkansız olduğunu düşündüğüm projelerini alışlarımı, hayal edemeyeceğim işlerin sorumluluğunu hep Lilo'ya söyledim ilk ben. Yani bu konuda oldukça ciddiyim. Evlenirken beni evden kimse uğurlamadı. Sadece o uğurladı. <laughs> Bu oldukça gerçek. Evlendikten sonra yine beni ilk o karşıladı. Gerçek şimdi kimsenin karşılamaması teknik olarak normal <laughs> diyebilirsiniz ama günün sonunda beni ilk o uğurladı ve yine ilk o karşıladı. Yapabilir miyim ya ben bunu Lilo dediğimde şöyle bir bana bakıp sen yaparsın dedi. Üstüne bir de bana bir mama koyarsın diye böyle kedi öpücükleri kondurdu gözlerime. Hani böyle kiti kiss derler ya, tam o tarzda. Sence bu kız iyi midir dediğimde bazısını gözleriyle onayladı, bazısının ayakkabısını parçalayacak kadar <laughs> hisli biriydi aslında. Fevzi'yi bile ona sorduğumda bana böyle tatlı tatlı kiti kisleriyle onay verirken başkasını sorduğumda asla o onayı vermediğini çok iyi bilirim. <laughs> Bu gözlerin kaybı da aslında üzüntümü daha derinlere indiriyor benim. Acıtmıyor diyemem. Evet, zamanla geçecek biliyorum ama göğsümün, boğazımın tam ortasında oturan kocaman bir düğüm var. Belki zamanla hafifleyecek ama yani küçük bir parçası hep orada kalacak gibi hissediyorum. Çünkü kayıpların her zaman böyle bir yerimizde minik bir düğüm olarak kaldığını düşünen biriyim. Bu düğümde eskiden kaybettiklerimin anısıyla sanki onların yanında kalacak gibi ruhumun bir parçası olacağına eminim. Canlarımız gitme ihtiyacı hissettiklerinde yüzümüze bakıp böyle tabii ki hani artık benim gitmem gerek diye söyleyemiyorlar. Bunun üzerine karar vermek gerçekten çok zor. Çok çok zor. Sorumluluğu çok ağır. Ama yaşaması için daha fazla acı çekmesine göz yummak katlanabilecek gibi bir şey kesinlikle değil. Günlerdir ağlıyorum. Şu anda bile ağlıyorum ama sadece yokluğuna ağlıyorum. Alışkanlıklarıma ağlıyorum. Alışkanlıklarımıza ağlıyorum. Bana günaydın diyemeyişini, yulafımdan bir parça isteyemediğini ağlıyorum. Şöyle kuyruğunu burnuma koymak suretiyle beni uyandıramayışını ağlıyorum. Ki kendisi hep çalar saatim gibiydi, hep söylerim. İçim acı çekmediği için çok rahat. Anılarımızın ardından ağlıyorum. Biraz bencilce gelebilir ama yokluğuna aslında ağlıyorum. Hayata, hayatına çok minnettarım. Geçirdiğimiz 16 yıl hatırına çok minnettarım.
Ben hep çok şanssızım diye düşünürdüm. İyi olan şeylerin peşinden hep kötü, kötü olan şeylerin peşinden iyiler gelir diye hep inanırdım ama Lilom, sen benim hayatımın en büyük şansı oldun. <laughs> Senden sonra iyi kötü yok artık. Sadece seninle iyi günlerimiz var. Buna çok kalbimin en derinliklerinden inanıyorum. Lilom, benim ilk kızım. Dünyaları değişmeyeceğim bir 16 yıl geçirdik. Kendimi bildim bileli hep yanımdaydın. Sensizlik çok büyük bir eksiklik ama seninle gelmiş geçmiş her gün en büyük hazinem, hazinemiz. Güzel gözlerin sonsuza kadar hep gözümün önünde olacak. Sesin, o mırıltın hep kulaklarımda, kulaklarımızda olacak. Bize çok iyi geldin ama bana çok ama çok iyi geldin aşkım. İyi ki bizimleydin benim dünyalar güzeli kızım. Seni ne kadar çok sevdiğimi ve senin beni ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Annem sayesinde bana hayatın en kıymetli armağanı oldun. Bunu asla unutmayacağım. Bizi asla unutmayacağım. Elbet tekrar buluşup seni kucaklayacağım. Buna oldukça eminim. Nerede olsan seni bulurum. Ve birlikte keyifler yapmaya devam edeceğiz. Sonsuza kadar. Aslı ve Lilo dedik bir kere sonsuza kadar. O yüzden bu birleşme kesinlikle dünyada, evrende, kainatta nerede gerçekleşecekse mutlaka gerçekleşecek. Ben buna çok inanıyorum. Kırmızı battaniyemizle birlikte huzurlu uyu dünya güzelim. <laughs> Seni çok seviyorum anneciğim. Çok, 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 çok. İyi ki varsın anneciğim. Senin için çok güzel yıllar, mutlu yıllar dilediler. Sağlıklı yıllar <laughs> dilediler. Ama Lilo şu an sadece masadaki peynirlere ve ete bakıyor.
Ete.
<laughs> Dünya umurunda değil. Seni çok seviyorum Lilo'cum ama. Aşkım. Daha nice yılbaşlarımız olsun inşallah. Yeme, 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 yeme.